İktidar seçimlerinde de gördük. Kasım seçimlerinde, Haziran seçimlerinde, işte en yakın süreçte Mart seçimleri, 31 Mart seçimlerinde Ekrem Başkanımıza karşı yapılan o gece bize karşı ne diyeyim sandıkların yavaş sayımı falan. Ama biz ona rağmen bütün sandık görevlilerimiz sandık başında. Biz buradayız, il başkanlığındayız. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. İktidarız. İlk turda bitiriyoruz.
Oy sayılana kadar biz buradayız.
Türkiye belki de Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimlerinden biri için sandığa gitti. Kimilerine göre rekor bir katılım, kimilerine göre hayati bir seçim günüydü bugün. 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı'nı seçmek isteyen milyonlar sandık başındaydı. CHP İstanbul İl Örgütü de bugün seçim yarışını anbean takip eden başka merkezlerden biri. Partilerin genel merkezlerinde seçim sonuçları dikkatli bir şekilde inceleniyor. Anbean takip ediliyor ve her saat başında ellerindeki sonuçlara göre açıklamalar yapılıyor. Akşam 6.30 itibariyle kalkan seçim yasaklarının ardından Anadolu Ajansı Recep Tayyip Erdoğan'ı %60 oy oranıyla başlattı. CHP kurmaylarına göre bu bir manipülasyon. Kendi ellerindeki verilerde kendi adayları Kemal Kılıçdaroğlu'nun önde olduğunu söylüyorlar. Veriler geldikçe Recep Tayyip Erdoğan oyu düşüyor, Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu da artıyor. Bugün İstanbul CHP İl Başkanlığı'nda da bu oy oranlarının yarattığı motivasyonsuzluk ve moral anbean kameramıza yansıdı.
Daha %1'i açılmış abi ya.
Girişi yapılmayan yerler var vurgusu yapıyor iki genel başkan.
Bizim kendi sistemimizde İstanbul'da, yani kendi ıslak imzalı tutanaklarımızla sandıkların %40'ının sonucuna ulaşmış durumdayız. %40'ın sonucuna göre İstanbul'la ilgili bilgi vereceğim takdir edeceğiniz üzere. Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu %50'nin üzerinde %52.42 oy oranında. Özür dilerim, %51 düzelteyim. Recep Tayyip Erdoğan %43.91, Sinan Oğan 4.37 ve Muharrem İnce 0.29 oy oranında. Şu anda sandıklar bu şekilde girilmeye devam ediyor.
Verilere dayanarak söylüyorum. 5 puan öndeyiz şu anda. Anadolu Ajansı'na itibar etmiyoruz. Anadolu Ajansı her zaman yaptığını yapıyor. Seçim bir saat sonra fark edilecektir. Bu kadar.
Erdoğan almış durumda. Hali hazırda.
21 yaşındayım. Bu sene ilk oyumu kullandım. Bazı şeylerin değişmesi gerektiğinin, 21 yıldır farklı iktidar görmemenin <laughs> acısıyla mı desem, hani doğru kelime nedir bilmiyorum. Bunu düşünerekten oyumu Kılıçdaroğlu'ndan yana kullandım. Burada bulunmamın sebebi hem parti yakın olmam hem de yakından takip etmek istememdi. Tam olarak şöyle söyleyebilirim. Bu Anadolu Ajansı'nın bildiğimiz üzere hep yaptığı bir şeydi ve farklı bir sonuç beklemiyordum. Tabii ki yine böyle bir şey yapacağından çok emindim. Şöyle hissediyorum, hani ilk turda biteceğine hala inanıyorum. Çünkü Anadolu Ajansı manipülatif bir yöntemle üstümüze geliyor ve insanların vazgeçip pes edip sandıkları, adliyeleri, okulları, ilçe sandık kurullarını, her yeri bırakmalarını istiyor. Bu tamamen manipülatif bir yöntem olduğu için bu durumdan ötürü şey yapmak istemiyorum. Hani çok bir şey söylemek istemiyorum ve kendimi bu konuda iyi hissediyorum. Umudumu hala kaybetmedim.
Burada yaklaşık saat 5'ten beri buradayım. Ve burada oylar açıklanmaya başladığından beri oluşan ilk durum, açıkçası ben bir önceki seçimler, İstanbul seçimlerinde olan durumdan dolayı, yani Anadolu Ajansı'nın ve diğer ajansların oyları çok yüksekten gireceğini kendi açımdan düşünüyordum. Buradaki hava da gün içinde oyların açıklanmasıyla birlikte bir umutsuzluğa kapılıyor insanlar, bir mutlu oluyor. Ama ben günün sonunda bu verilen emeğin sonucunun alınacağını düşünüyorum. Evet, ben çok mutluyum çünkü bu ülke 100. yılına girecek bu sene ve bu ilk girdiği seçimlerde değil. Yani kötü dönemler de geçirdi, iyi dönemler de geçirdi ve ben umutsuzluğa kapılmıyorum. Nasıl şu an bu durumdaysak bu durumdan çıkmasını da bilir Türkiye ve gençler. O yüzden umutluyum. Kimsenin umudunu kaybetmemesi bence ve son ana kadar kendi savaşını verip umutlarını tüketmemesi.